Merhaba arkadaşlar. Bugün Tomba Special Edition ile karşınızdayım. Bu oyun daha önce belki bilirler eskiler, PlayStation 1'in demo CD'sinde bulunan bir oyun. Şimdi hemen lafı uzatmadan oyunumuza bir ilk bakış tadında bir video yapalım. İyi seyirler arkadaşlar. Bakalım bunda ayarlarını falan nasıl yapmışlar, ona da bir bakayım da. Tamam, confirm diyelim, başlayalım. Oyunun nasıl oynanacağından falan bahsediyor. Oyunumuz bu şekilde birazcık hani hem platformer hem de işte bulmacalı tarzda bir oyun. Ben bu şekilde yavaş yavaş geçeceğim. Siz durdurup okursunuz. İşte şu yazıları yukarı tuşuna basarak okuyacağımızı falan söylüyor. Şimdi hemen ben bildiğim için tabii ki ilk görevimizi yapayım şurada. Şuranın arkasına geçeceğim. İlk görevimizi bu şekilde verdi. Bakın bunları okuyabileceğimizi söylüyordu bu şekilde. Oyunun şu tarz tabelalar gördüğünüz zaman oyunumuzu kaydedebiliyoruz. Ben tabii ki kumandadan oynadığım için kumandanın tuşları çıktı. Buradan kayıt yerimizi seçiyoruz. Bu şekilde kayıt işlemini yapabiliyoruz. Bunda düşmanlarımız şu domuzlar. Bunları bu şekilde yakalayıp fırlatıyoruz bir güzel. Bakın. Burada bir tane daha görev verdi. Bunu eve götürme görevi. Şunu bir bayıltalım. Yoksa başımıza dert olabilir. Şu elmalar aynı zamanda bize enerji veriyor. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. Bize sistem falan bahsetti. Ve bakın oyunun şu şekilde şöyle göstereyim. Buradan işte istediği itemları falan kullanabiliyoruz.
Şuradan işte görevlerimize falan bakabiliyoruz. Ve bakın şu şekilde de bir haritası var. Hani çok ihtiyaç duymayacağız ezberledikten sonra da. Gene de hani biraz geniş kapsamlı olduğu için ihtiyaç duyulabiliyor. Şunu şöyle bir yapıştıralım. Hemen şu kuşu indirelim bir aşağı. Bunun yumurtasından da civcivi çıktı. Hemen onu da kaptık. Bakın sis derken işte bundan bahsediyordu. Hemen bu işin kolayı var. Item kısmına geleceğiz. Buradan bulduğumuz tornadoyu kullanacağız. Tornadoyu kullandığımızda da bu şekilde sisi temizliyor gördüğünüz gibi. İlk görevimiz tamam. Bunlardan belli bir AP puanı veriyor. Bunlar ileride bizim işimize yarayacak. Çünkü bazı bölümlere geçmek için onu kullanıyoruz. Mesela o puanları tamamlamadığımız zaman o bölümlere geçemiyoruz. Şuralarda bir şeyler var mı diye onun için toparladım. Burada bir tane daha yumurta buldum. Hemen onu da alacağım. Bakın göl aslında burada bir yerde. Kurbağayı da buraya götüreceğiz. Aha, beni buldun diyor. 100 yaşındaki yaşlı adamın oraya gidecekmişiz. Zaten direktman görev çıktı. Kimsin sen?
Evet. Göle getirdiğimiz için bu görev de tamamlandı. Ve bize 2000 AP puanı verdi. İşte AP puanı bakın şunların açılmasını sağlıyor. Gördünüz mü? Burada da mesela 100.000 istiyor. Hadi buradaki görevi de alalım. Bunlar oyunumuzda event yani etkinlik olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Evet. Yüzemiyorum görevi. Size gerekli item'ı verdi. Şuradan gene ne olur ne olmaz ben bir kayıt alacağım. Hemen şuradan hızlıca alalım kaydımızı. Hemen geri döneceğim. Çünkü geride bir maymun vardı. O muzu tabii ki maymunda kullanacağız. Hemen şuradan. Hoppa. Bunları henüz daha açamıyoruz. Aha, orada domuz varmış. Burada işimiz kolay. Güm. Bu kadar. Aman. Aman aman aman. Dikkat edelim. Şuradan bir yerden ağaca tutunmamız gerekiyor. Şu şekilde sallanacağız. Galiba yakalandım bu sefer. Evet, direktman maymunun yanına geldik. Buradan hemen event kısmına gireceğim. Pardon. Yanlış oldu. Item kısmına geldim. Hemen şu muzu maymuna veriyorum. Size teşekkür ediyor.
Ve bunun sayesinde de bir 2000 puan daha kazandık. Hemen onun verdiği item kullanalım. Bize... Ha, tamam. Otomatikman kullanılıyor. Sorun değil. Bakın bu şekilde koşabilme yeteneğimiz var artık. Bakın hemen ben size şurayı da göstereyim madem öyle geri gelmişken. Burada ne yapıldığı hakkında çok bir fikrim yok. Ama yine de göstereyim. Muhtemelen burada da şuradaki araba benzeri arkadaşla yapacağımız olaylar var. Neyse biz buradan devam edeceğiz. Aman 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 aman. Buradan devam. Şurada bir tane daha kuş yumurtası var. Onu da bir alalım. Hoppa. Aa, düştüm yanlışlıkla. Ama düşmem bir yönden iyi oldu. Oradaki elmaları aldık. Çünkü onlar bize AP puanı olarak geri dönecek de. Bu pek de iyi olmadı. Bunun hareketlerini yapmak biraz zor. Çok iyi ayarlamak gerekiyor. Neyse ben dümdüz ilerleyeceğim. Hoppa. Bakın aslında buradan da atlayarak gelebilirdik. Onu da size göstermiş oldum. Burada gene kuş bekliyor. Şunu bir indirelim aşağı. Ve dördüncü civcivi de aldık. Burada 50.000 isteyen kutucuk var. Onlardan da dediğim gibi çeşitli işimizi kolaylaştıracak şeyler çıkıyor. Şurada hemen bir kayıt alacağım hızlıca. Ne olur ne olmaz. Ve buraya ulaşmış olduk. Burada da oyunumuzun hikayesini öğrenmiş olacağız.
Bu olaylar ne? Bu domuzların amacı ne? Hepsini öğreneceğiz. Evet. 100 yaşındaki yaşlı adamı bulduk. Ve buradan da bir 1000 AP puanı geldi. Şöyle yavaş yavaş geçeceğim. Siz dediğim gibi okursunuz. İşte kırmızı koka kuşlarının yavrularından bahsediyor. Onları getirdim mi diyor. Tabii ki getirdik. Normalde aslında bakın burada veriyordu. Ben hani daha önceden bildiğim için yaptım bunu. Şimdi bize hikayeyi anlatacak.
This was once a beautiful, peaceful land until seven evil pigs came. They suddenly appeared and used their powers to change this land into an ugly world. For some reason, the evil pigs seem to be collecting gold. I bet your grandpa's bracelet that was stolen by the coma pigs was made out of gold, too. The seven evil pigs are hiding somewhere in this world.
Bunların tabii ki çeşitli güçleri var.
If you find them, I'm sure you'll be able to find your bracelet as well.
Çeşitli bölgeleri de kontrol ediyorlar.
Just remember, be very careful.
Kötü domuzlardan 7 tane var. Amacımız bunları durdurmak olacak. Ve hani bu bozdukları dünyayı tekrar düzeltmek olacak. Amacımız bu. Bakın bize oyunu başlamamız için artık şu sarı sandıkları açabileceğimiz anahtarı verdi. Bakın. Artık böylelikle bu sarı sandıkları açabiliyor olacağız. Hemen şurada kayıt alacağım. Hikayeyi de öğrendik. Artık yolumuza ona göre devam edeceğiz. Oyunumuzun genel manada oynanışı bu şekilde arkadaşlar. Yine de size diğer bölümü de göstermek istiyorum. Diğer bölüme de bir bakalım. Bunu da şuradan ipten tırmanacağız.
Burası da bu şekilde. Bu arkadaşlar şimdi çeşitli yerlerde bunların dilini öğrenmek için bunları bulacağız. Kafalarını atlayacağız. O şekilde öğreneceğiz bunların konuşmalarını. Tabi arada böyle ekstra görevler de çıkıyor. Yaparsak bizim için iyi olur tabii ki. Ama göründüğü kadar kolay değil. Bakın bu şekilde kafasına atlayarak seviyesi arttıkça bunların dilini öğrenebiliyoruz. Tabii bu arada şu yaprak kelebeklerini de toplayayım. Bunları da tamamlamak istiyorsanız zaten şu yaprakların arasında gezerek çıkmalarını sağlayabilirsiniz. Bakın. O hem de iki tane birden çıktı. Ben direktman hiç uğraşmayacağım. Şuradan yukarıya çıkacağım. Buralar henüz kapalı. Ama zamanla açılacak. Şunlara dikkat edin. Bunlar bayağı sivri noktalar canınıza acıtıyor. Onun için mümkün olduğunca onlara tutunarak ilerleyeceğiz bu şekilde. Evet. Üçüncü seviye. Ve bakın burada bir tane bunların köyü var. Bakın burada da farklı bir oynanış açısına geçiyor gördüğünüz gibi. Daha tabii ki henüz bunların konuşmalarını anlayamıyoruz. Hemen şunun kafasına atlayacağım. Tekrar kaçacak. Ve artık bunların dilini öğrenmiş olacağız. Böylelikle. Biraz konuşmalarını öğrenmek için ilginç bir yol. İşte o kötü domuzların büyüleri hakkında şey yapıyor, konuşuyor.
Drawers'ları kurtarma görevi geldi. Bunu da yapınca bizi Elder'la görüştürecek. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Evet, o zaman bence ilk bakış için bu video fazlasıyla yeterli arkadaşlar. Zaten oyunun asıl oynanışı hakkında bilgi verdi. Ama şu konuda dürüst olacağım. Tabii ki daha oyun henüz beta aşamasında. Bunu emülatörde oynadığımız zaman daha güzel bir görüntü elde edebiliyoruz. Yani muhtemelen bu ilerleyen süreçlerde yapımcı muhtemelen bunu düzeltir. Yani daha şu an beta seviyede. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.